Verilene göre diyor ki alanımız nedir? Şimdi alt tabanı bize kaç olarak vermiş arkadaşlar? Burada 45 olarak vermiş. Biz buradaki şeklin yamuk olduğunu biliyoruz. Bunun alanı nasıl bulunur? Alt taban artı üst tabanı toplayacağız. 2'ye bölüp yükseklikle çarpmış olacağız. Alt tabanımız kaç? 45. Artı üst tabanımız kaç? 33. 2'ye böleriz ve kaçla çarpacağız? Yüksekliğimiz 22 verilmiş. Burayı topladığımız zaman kaç yapar? 78 bölü 2 çarpı 22 diyeceğiz. 78'i 2'ye bölersek 39 çarpı 22 deriz. Bunu da 39'da 22 ile çarptığımız zaman 858 olarak cevabımız B seçeneği olur. Şekilde ABCD eşkenar dörtgen, EFGH karedir. Alttaki ve üstteki üçgenler bunlar yani birbirine eşmiş arkadaşlar. Birbirinin aynısıymış. Burada karenin alanını 16 vermiş. Hangi iki kenarı çarparsak 16 yapar? Yani karenin alanını biz nasıl buluyoruz arkadaşlar? İki kenarın çarpımı. İki kenar da eşit olduğu için 4 ile 4'ün çarpımıdır 16. O zaman karenin bir kenarı burası 16. Yani EF, pardon 16 dedik, 4 dedik. Bir kenara 4 dedik. Bu alt tarafa da 4 yazarsak LB2 bu da 2 oldu. Burası 2, burası 2. Bu 4 arkadaşlar bu ortaya da gelir. Burası da 4'tür. Bunu aşağıya doğru devam ettirirsek arkadaşlar bunlar ne yapar? Köşegenler bir eşkenar dörtgende dik kesişir. AP'nin FG'ye eşit olduğunu vermiş. FG kaçtır? 4'tür arkadaşlar karenin kenarı. O zaman burada 4. Alt taraftaki de bunun aynısı olduğu için burada 4 oldu. Şimdi eşkenar dörtgende alan nasıl bulunuyordu? Köşegenlerin çarpımının yarısı. Buranın uzunluğu 4. 2 burada. 2 burada 4. 4 de burada 8. Bir köşegen 8. 4, 4, 4. Kaç yaptı? 12. Çarptık 2'ye böldük. 12 ile 2'yi sadeleştirdik. 6 çarparsak alanımız ne yapar? 48 ve Adana yapar. Yani köşegenlerin çarpımının yarısı olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Alan ABCD'yi bizden istiyor. Verilenleri yazalım arkadaşlar. HK'yı kaç vermiş? 18. 18 verdiyse 9'u burada, 9'u buradadır. Buraları 18'e 18 vermiş. Üst taraf 50 ise burada, burası da 50'dir. Alt tabanın tamamı kaç yapar? 86. Ne vermiş? Buranın alanını vermiş. Ben yüksekliğine h dersem.
Buraya H diyelim. Eşkenar dörtgende alan nasıl bulunur? Yani bunun alanını vermiş esasında ama ikisi de birbirine eşit olduğunu eşkenar üçgen dörtgen olduğundan anladık. O zaman 18 çarpı H bölü 2 bana alanı verir 432. 18'de 2'yi sadeleştirdim 9. Buradan 9 tane H 432 ise 9'da kaçı çarparsam 432 yapar? 48'i. Demek ki benim burada yüksekliğim kaçtır? 48. Şimdi alt tabanım uzunluğu 86, üst taban 50 topladım 2'ye böldüm ve yükseklik 48 ile çarptım. 136 bölü 2 yapar kaçtır? 68 çarpı 48, hemen çarpalım. Çarparsak 64'ün 4'ü elde var. 6, 48, 54, 32'nin 2'si elde var 3. Burayı çarptık 24, 27 yapar. Toplarsak 4, 6, 2, 3. 3264 cevap Denizli'dir. Şekilde ABCD dikdörtgen, DEGF eşkenar dörtgen, G ve D noktaları dikdörtgenin uzun kenarlarının üzerindedir. AB'yi kaç olarak vermiş arkadaşlar bize? 56 olarak vermiş. EF'yi bize 30 olarak vermiş şekilde de görülüyor. Çevre ABCD 68'miş. O zaman çevresi 68 ise arkadaşlar çevreyi nasıl buluruz? İlk olarak 168'i 2'ye böleriz. Kaç yapar? 84. Bu 84 uzun kenarla kısa kenarın toplamıdır. O zaman 84'ten 56'yı çıkartırsak 28 olarak bu kenarı bulduk. Burası 28 ise bunun köşegeni de 28'dir arkadaşlar. Yazalım hemen 28. Bizden ne istiyor? Alanı istiyor bu eşkenar dörtgenin. Alanını nasıl bulacağız? Bu köşegenler dik kesişiyor. Köşegenleri çarp 2'ye böl, alan gelmiş olur arkadaşlar. Çarptığımız zaman ne yapar burası? 840 bölü 2. 840'ı da 2'ye bölersek 420, cevap Adana'dır. Aşağıdaki dikdörtgen şeklinde bir karton verilmiştir. Bu kartonun bir yüzünün alanı 96 cm² ve kenar uzunlukları santimetre cinsinden tam sayıdır. Bu kartonun çevresinin santimetre cinsinden alabileceği tüm değerler küçükten büyüğe doğru yazılmış. Şimdi hangi değerleri alabilir? Ben bir kenarına A, burayı bir silecek olursam, bir kenarına A, diğer kenarına B diyelim. A ile B'nin çarpımı ne olmuş olacak? 96. Hangi değerleri alır? 1'e 96 alır. 2'ye 48. 3'e kaç almış olur arkadaşlar? 32. 4'e 24. 5 almaz. 6'ya 16. 8'e 12.
9 almaz, 10 almaz. 12'ye 8 yazalım. Tekrarında 16'ya 6, 24'e 4. Başka ne olacak arkadaşlar? 32'ye 3, 48'e 2, 96'ya 1 diye kenarlar olabilir. Burada çevreyi nasıl bulacağız? Toplayıp 2 ile çarpacağız arkadaşlar. Toplarsak 97, 2 ile çarparsak kaç yapar? 194 yaptı. Topladık 2 ile çarptık 100. Topladık 64, 2 ile topladık 35, 2 ile çarparsak 70. Topladık 28, 2 ile çarptık 56. Burayı topladık arkadaşlar 22. 2 ile çarparsak 44 yapar. Burayı toplarsak kaç yapar arkadaşlar? 22 ile çarparsak 40 yapmış oldu. Bundan sonrakiler zaten üsttekilerin aynı çevre uzunlukları olduğu için onu yazmıyoruz. 1, 2, 3 ve dördüncünün toplamını istiyor bizden. 70 ile 56'yı toplarsak 6, 126 cevap Adana'dır. Eylül kartondan aşağıdaki gibi tangram parçaları yapmıştır. Noktalı kağıtta numaralandırılmış bu tangram parçalarından aşağıda verilenlerden hangisinin alanları toplamı 16'dır diye bize soruyor. Şimdi hepsini teker teker yapacak olursak 2, 4, 6, 8 burası. Burada 8. Burada yüksekliğimiz kaçtır arkadaşlar? 4. O zaman mavinin alanı kaçtır? Hemen üstüne yazacak olursak üçgenin alanı nasıl buluyoruz? İkisini çarpıp 2'ye bölüyoruz. 8 çarpı 4 bölü 2'den ne yapar? 16. Bu 16, bu da 16. Zaten bunlara hiç karışmaya gerek yok. Direkt kendisi 16. Buraya baktık. Tabanımız kaç? 4. Yüksekliğimiz kaç? 2. Alan nedir? 4 çarpı 2 bölü 2'den kaç yapmış oluyor arkadaşlar burası? 4 yapar. Buna baktığımız zaman kenar 4. Bu kenar da 4. Burası kaç yapar? 4 çarpı 4 bölü 2'den 8 yapmış olur. Bunun kenarına baktık 4. Yüksekliği ise buradaki 2. Bunun alanı nedir? 4 çarpı 2 bölü 2'den kaç yapar? 4 yapar. O zaman buradan 2'yi, 3'ü ve 5'i alırsak, yani bulduğum bu alanlar kırmızı ile işaretlediklerim kaç yapıyor toplamı? 16 yapar. Çünkü 4 artı 4 artı 8'den 16, cevabım Denizli'dir diye söylerim. 1 metrekarenin 10.000 santimetre kare olduğunu vermiş. Aşağıda bir battaniye ve üzerindeki desenler çizilmiştir. Battaniye dikdörtgen şeklinde olup üzerinde mavi desenler birbirine eş dörtgen 4 tane yamuktan, pembe desenler eşkenar dörtgen olup bu eşkenar dörtgenler biri iki eş parçaya ayrılmıştır diyor.
Buna göre aşağıdaki hesaplamalardan hangisinin doğru olduğunu bize soruyor arkadaşlar. Şimdi buraya baktığımız zaman burası 70. Diğerleri de yarıya bölünmüş olduğu için burası 35'tir. Aynı şekilde burası da 35'tir. Mavi bölgenin 2.65 olduğunu söylüyor. Şimdi arkadaşlar burada teker teker işlem yapacak olursak burası kaçtır? 75'tir yarısı. Ortadaki bu uzunlukları bulalım. 70 artı 35 artı 35 kaç yapmış olur arkadaşlar? 140. Peki elimizde ne var? 240 var. 240'tan ben 140'ı çıkartırsam 100 kalır. 100'ün 50'si burada, 50'si buradadır. Hemen maviyi bulalım arkadaşlar. Burada 2'ye bölündü. 120, 120. Mavi alan nasıl bulunur? Üst taban 50, alt taban 120. Topla 2'ye böl ve yükseklik olan 75'te çarpı. Bu bir tanesi. Bunu yapalım. Sonra bunu 4'te çarpacağız. 4 tane olduğu için. Kaç yapar burası arkadaşlar? 170 bölü 2, 85 çarpı 75. Çarpı bir de ne demiş olacağız? 4 demiş olacağız. Burası kaç yapar? 300. O zaman 85 ile 300'ü çarpıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde yazalım. İlk olarak tüm satırlar 0 aldık. 3 ile çarptık 5. 15'in 5'i 24, 25 yaptı. Toplarsak 0, 0, 5, 5, 2. Şimdi bu kadar virgül kaydırmak demek arkadaşlar 4 tane virgül kaydıracağız. 1, 2, 3, 4. O zaman kaç yaptı? 2,55 yaptı. Bu ne? Mavi alan. O zaman biz mavi alanı 2,55 bulduk. Cevabımız Ceyhan'dır diye. Hatice öğretmen öğrencilerinden defterlerine yıldız santimetre olan, kenar uzunlukları santimetre cinsinden tam sayı olan dikdörtgen çizmelerini istemiştir. Öğrencilerin çizebildiği en büyük alana sahip dikdörtgenin alanı 54'müş arkadaşlar. Buna göre yıldız santimetre kare kenar uzunlukları santimetre cinsinden tam sayı olan bir dikdörtgenin çevre uzunluğu en az kaçtır diye bize soruyor. Şimdi başlangıçta bir dikdörtgenimiz varmış arkadaşlar. Bir kenarına A, diğer kenarına B diyelim. Bunun alanı 56'ymış. A çarpı B eşittir 56. Hangi sayılar olabilir? 1'e 56 olur. 2'ye 28, 4'e 14, 5 olmaz, 6 olmaz, 7'ye 8 olur. Bunun çevresi ne yapar? Toplayıp 2 ile çarparak buluruz arkadaşlar. 57 çarpı 2'den 114 yapar.
Topladık 32 ile çarptık 60. Topladık 18. 2 ile çarptığımız zaman kaç yapmış olur burası arkadaşlar? 30, daha düzgünce yazmış olalım. 36. Topladığımız zaman 15. 2 ile çarptığımız zaman kaç yapar arkadaşlar burası? 30 yapmış olur. Şimdi çevre uzunluğu bu ne arkadaşlar? Yıldızın gösterimi. En az olması için çevresinin en az olması gerektiğini söyleriz. O zaman iki kenarı alanı neymiş? 30'muş. Alan 30 sa hangi sayıların çarpımı yapar? 5 ile 6'nın çarpımı 30 yapar. O zaman kenarlarında 5, 6 var. Toplayıp 2 ile çarparsak çevreyi buluruz. 11 çarpı 2 22'dir. Cevabımız Denizli'dir.